Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir açıklama videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, geri döneceğim. Evet, geri döndüm neredeyse. Neden? Çünkü Apple kimlikten oyun yüklemiyorum demiştim. Girmiyorum demiştim. Ama o sorun çözülecek. Allah izin verirse yarın ya da cuma, ne bileyim, cumartesi günü çözülecek. Yani 4 tane oyun oynayacağım. BS. Bu arada BS'de mecbur yeniden başlayacağım. Herhalde, bilmiyorum, inşallah öyle olmaz, amin. Neyse. BS, PUBG, eFootball ve EAFC yükleyeceğim. Tek bunlarla oynayacağım arkadaşlar. Yani 4 tane oyunda oynayacağım. 4 tane oyunda video çekeceğim. Yani bunu söylemek istemiştim arkadaşlar. Yani çok güzel videolar gelecek diyebilirim arkadaşlar. Allah izin verirse 2-3 gün sonra zaten bu durum düzelecek ve eski videolara tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.